Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda ideal kondisyon serisi AYT denemesi geometri çözümünü yapacağız. 25. sorumuza baktığımız zaman 1 artı cos 40 diyor. Biz bunu kosinüs 40 artı 1 diye yazalım. Çarpı diyoruz. Neye? Kotanjant 40 olacak parantez içerisinde. Kotanjant 40 da kosinüs 40 bölü sinüs 40'a eşittir diyoruz. Yazalım. Eksi ne olacaktır? Kosekant 40. O da nedir? 1 bölü sinüs 40'a eşittir diyoruz. Buraya baktığımız zaman burası kosinüs 40 eksi 1 olacaktı. Burası da kos 40 artı 1. O zaman bunların çarpımı ne olacaktı? Kosinüs kare 40 eksi 1 diyoruz. Bölü burası da nedir? Sin 40 olacaktır diyoruz. Peki kosinüs kare 40 eksi 1 neye eşittir? Eksi sinüs kare 40'a eşit olacaktır. Eksi sin kare 40 bölü sinüs 40'tan ne olacaktır? Cevabımız eksi sinüs 40 olacaktır diyoruz. Eksi sinüs 40 da kosinüs 130 değerine eşittir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. 29. soru. BDC üçgeninde kosinüs 2 alfa ifadesi neye eşit olacaktır? Komşu bölü hipotenüsten yani DC bölü BC olacaktır. Buradan DC uzunluğu ne olacaktır? Kosinüs 2 alfa çarpı BC olacaktır. Aynı şekilde BD uzunluğu da bu sefer ne olacaktır? Sinüs 2 alfa çarpı BC olacaktır. Peki buradan ABC üçgeninde tanjant alfa yazdığımız zaman buradaki ifadede ne olacaktır? Tan alfa çarpı BC olacaktır. Burası da zaten BC'dir. Öncelikle BCD üçgeni alan için iki dik kenarın çarpımının yarısı olacaktır. Yani sinüs 2 alfa çarpı kosinüs 2 alfa olacaktır. Çarpı BC'nin karesi bölü 2 olacaktır. Bölü diyoruz. Peki ABC üçgeni alan için iki dik kenarın çarpımının yarısından yani tanjant alfa çarpı BC çarpı BC'den olacaktır. BC'nin karesi bölü yine 2 olacaktır. Buradaki bölü 2'ler birbirini götürecektir. Sinüs 2 alfayı biz 2 çarpı sin alfa çarpı kos alfa diye yazalım. Çarpı kosinüs 2 alfa diyoruz. Bölü ne olacaktır? Tanjant alfa, tanjant alfa da sinüs bölü kosinüsü ters çevirip çarparsak bu sefer ne olacaktır? Kos alfa bölü sin alfa olarak yazabiliriz. Peki biz burada dikkat edersek sinüs alfalar ne olacaktır? Birbirini götürecektir.
Burada 2 tane cos kare alfa olacaktır. Çarpı kosinüs 2 alfa olacaktır diyoruz. Peki bu da neye eşittir? Kosinüs 2 alfa çarpı diyoruz. 2 cos kare alfayı da biz parantez içerisinde ne olacaktır? Cos 2 alfa artı 1 şeklinde yazabiliriz. Çünkü cos 2 alfa 2 cos kare alfa eksi 1'dir. Artı 1'den ne olacaktır? 2 cos kare alfayı verecektir. Dolayısıyla cevap nedir? A şıkkıdır diyoruz. 30. soru. Burada x açısı ne olacaktır? 0 ile 180 bölü 3'ten 60 derece arasında değer alacaktır. Y açısına baktığımız zaman 180 bölü 6 yani 30 derece ile 90 derece arasında değer alır diyoruz. A şıkkına baktığımız zaman cos x eksi cos y diyoruz. Burada x ile y açılar birbirine eşit olabilir. Birbirine eşit olduğu zaman a değeri 0 olabilir burada. Ama hangileri daima doğrudur diyor. Dolayısıyla bu ifade ne olacaktır? Yanlış olacaktır diyoruz. Daima doğru değildir. Peki ikinci ifadeye baktığımız zaman sinüs x bölü 2 diyor. X bölü 2 açısı hangi aralıkta değer alacaktır? 0 ile 30 derece arasında değer alacaktır diyoruz. 0 ile 30. Peki y değeri de 30 ile 90 derece arasında değer alacaktır. Burada sinüs x bölü 2 büyüktür, sinüs y büyüktür dediğimiz zaman sinüs y daha büyüktür. Çünkü y açısı her zaman x bölü 2 açısından büyük değer alıyor. Sinüste açı değeri büyüdükçe sinüs değeri büyüyeceğinden ne olacaktır? Sinüs y sinüs x bölü 2'den büyük olacaktır. Yani bu ifade küçük 0 olacaktır diyoruz. B küçük 0 bu ifade nedir? Doğrudur diyoruz daima. Peki üçüncü ifadeye baktığımız zaman sinüs y bölü 2. Y bölü 2 değeri ne olacaktır? 15 ile ne olacaktır? Y bölü 2. O da küçük 45 derece arasında değer alacaktır. Peki sinüs x dediğimiz ifade de neye eşittir? Sinüs x de 0 ile 60 derece arasında değer alıyordu. Burada yine x ile y bölü 2 birbirine nedir? Eşit olabilir. Dolayısıyla c değeri 0'a eşit olabilir. Ama daima doğrudur ifadesini sağlamayacaktır. Dolayısıyla cevap nedir? B şıkkı yalnız 2'dir diyoruz. 31. soru. Kare şeklindeki bir el işi kağıdı şekildeki gibi kesikli çizgiler boyunca kesildikten sonra 4 tane üçgen parça çıkararak bir düzgün sekizgen elde ediliyor. Bizim bir karemiz var. Kareden bir sekizgen elde edeceğiz. Buradan nedir? 4 tane üçgen parçayı atıyoruz. Çıkarılan üçgenlerin alanlar toplamı 18 santimetre karedir diyor. Öncelikle düzgün sekizgende bir dış açı kaç derecedir? 45 derecedir. Karede de köşe 90 derece. O zaman burası da ne olacaktır? 45. Ben buraya x dersem burası da ne olacaktır? X olacaktır. Bunlar da aynı şekilde x'e x olacaktır diyoruz. Buradaki bir tane üçgenin alanı ne olacaktır? X kare bölü 2 olacaktır. 4 tane parça atılıyor. Dolayısıyla 4 tane üçgenin alanı 4 tane x kare bölü 2 yani 2x kare olacaktır diyoruz. Çıkarılan Üçgenlerin alanlar toplamı da neye eşit? 18'e eşittir diyoruz. Buradan x kare eşittir 9'dan x uzunluk ne olacaktır? 3 olacaktır diyoruz. Peki x'i 3 ise 3 3 ise burası ne olacaktır? 3 kök 2 olacaktır diyoruz. Soruda bizde diyor ki düzgün sekizgen çevre uzunluğu, düzgün sekizgen bir kenar uzunluğu 3 kök 2, çevre uzunluğu ne olacaktır? 8 çarpı 3 kök 2'den cevabımız 24 kök 2'dir diyor. Cevap C şıkkıdır diyoruz. 32. soru eşitliğini sağlayan farklı x değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Mutlak değerden kurtarmak için her iki tarafın karesini alıyoruz. Ne olacaktır? Sinüs 2x'i biz 2 çarpı sin x çarpı cos x olarak yazabiliriz. Bunun karesi alınacaktır. Neye eşit olacaktır? Kosinüs kare x olacaktır diyoruz. Buradan dikkat edersek buradaki cos kare x de buradaki cos kare x'ler birbirini götürecektir. Buradan ne olacaktır? 4 tane sinüs kare x olacaktır. Neye eşittir? 1'e eşittir diyoruz. Buradan sinüs kare x'i çektiğimiz zaman sin kare x 1 bölü 4 olacaktır. Sinüs x değeri 1 bölü 2 değerini alabilir. Bir de sinüs x değeri eksi 1 bölü 2 değerini alabilir diyoruz. Peki sinüs x 1 bölü 2 ise burada x açısı 30 derece olabilir. Sinüs 30 1 bölü 2. Bir de sinüs x açısı 150 derece olabilir. Sinüs 150 de 1 bölü 2'dir. Peki sinüs x eksi 1 bölü 2 ise burada ne olacaktır? X açısı 1. 3. bölgede 180 artı 30 diye yazabiliriz. Yani 210 derece olabilir. Bir de buradan 4. bölgede 360 eksi 30 diye yazabiliriz. O da 330 derece olabilir diyoruz. Peki buradan soruda diyor ki x değerlerinin toplamı diyor. Öncelikle 150 ile 210'un toplamı ne olacaktır? 360 yani 2pi olacaktır. Buradan da 30 ile da 330'un toplamı da 360, o da 2pi'dir. Toplamı nedir? 4pi'dir diyor. Cevap C şıkkıdır diyoruz. 33. soru. Aşağıdaki düzgün altıgenin üç kenarından kesikli çizgiler boyunca yarım daireler kesilip çıkarılıyor diyor. Yarım dairemizin yarıçapına R dersek ne olacaktır? Bu yay uzunluğu pi r olacaktır diyoruz. Yani burası pi r çıkarttığımız zaman burası pi r. Aynı şekilde bu parçalar da pi r, pi r olacaktır. Burada kaç tane parçamız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane parçamız var. Her bir parçanın uzunluğu pi r'den 6 pi r olacaktır. Çevre, ikinci şeklin çevresi. Neye eşittir? Pervanenin çevresi 12 pi'ye eşittir diyoruz. Buradan r eşittir kaç olacaktır? R eşittir 2 değerini olur diyoruz. Soruda diyor ki başlangıçtaki altıgen çevresi kaç santimdir diyor. R'ye 2 değerini yazarsa ne olacaktır? 2'ye 2. Altıgen bir kenar uzunluğu ne olacaktır? 4 olacaktır.
Çevresi ne olur? 6 çarpı 4'ten cevap 24'tür diyoruz. 34. soru. A açısı dik olan bir ABC dik üçgeni diyor. AC ve AB çaplı yarım çemberler çizildiğinde önce AC çaplı yarım çemberimizi çizelim. Bu şekilde. Bir de AB çaplı yarım çemberi çiziyoruz. AB çaplı yarım çemberi de nedir? Bu şekilde çizildiğinde diyor. Çember yayları hipotenüs üzerinde D noktasında kesiyorlar diyor. Yani burası ne oluyor? D noktası oluyor. BD uzunluğunu 2 vermiş. DC uzunluğunu 6 santim olduğuna göre çemberlerin uç noktaları olan A ve D yayların ölçüler toplamı kaç derece olabilir diyor. Öncelikle biz burada şunu yapıyoruz. A'dan D'yi çizdiğimiz zaman ne olacaktır? Çapı gören çevre açı 90 derecedir. Burası 90. Aynı şekilde burada da çapı gören çevre açı 90. Burası da 90'dır diyoruz. Ne oldu? Dikten dik inmiş. Öklit bağıntısından yüksekliğin karesi tabanlar çarpımı. Dolayısıyla buradaki yükseklik ne olacaktır? 2 kök 3 olacaktır diyoruz. 2'ye 2 kök 3 ne olacaktır bu? 30, 60, 90 özel üçgenini verecektir. Yani buradaki açı ne olacaktır? 60 derece. Buradaki açımız da ne olacaktır? 30 derece olacaktır. 60, 90 ise buradaki açı da ne yapar? 30 derecedir diyoruz. Soruda diyor ki bu çemberlerin uç noktaları A ve D olan yayların ölçüler toplamı diyor. Öncelikle AD yayın ölçüsü ne olacaktır? Çevre açı 30 ise gördüğü yay, bu yayımız ne olacaktır? 60 derece olur. Peki 60 ise buradaki gördüğü yay da çevre açı 60, gördüğü yay da 120 derece olur. Cevabımız ne olacaktır? 180 derecedir diyoruz. 35. soru. Aşağıdaki şekilde bir ABCD paralel kenarın sınırladığı alan dışında seçilen P noktası paralel kenarın köşelerini diyor birleştirerek üçgenleri elde edilmiştir. Bu üçgenlerin alanına baktığımız zaman PAB üçgenin alanı burası 24 cm kare. PBC üçgenin alanı 18 cm kare. PDA üçgenin alanı buradaki alanımız nedir? 5 cm kare, burası 5. PDC üçgenin alanı da burası da x cm karedir diyor. Buna göre x kaçtır diyor. Bunu şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Biz burasını şöyle uzatırsak öncelikle burada nedir? D, C, K, F paralel kenarı elde edersek D, C, K, F paralel kenarında buradaki BDC alanımız X'e, ben buradaki alan D alanımız burası da C alan dersek ne olacaktır? C artı D toplamı neye eşit olacaktır? X'e eşittir. Yani PDC üçgenin alanı nedir?
D artı D ile C'nin toplamına eşit olacaktır. Peki büyük paralel kenara baktığımız zaman, yani A, B, K, F paralel kenarımıza baktığımız zaman burada ne olacaktır? C artı 18 artı diyoruz. D artı 15'in toplamı neye eşittir? İçerideki üçgenin alanı, yani PAB'nin alanı 24'e eşittir diyoruz. C artı DX'ti burası. C artı DX. O zaman X artı 18 artı 5'in toplamı 24'e eşittir diyoruz. Buradan da X alanımız nedir? 1'dir diyoruz. Cevap A şıkkıdır diyoruz. 36. soru bir ABCD karesinin diyor. Öncelikle bir kare çizelim. ABCD karesinin A, B, C ve D köşelerin merkez olduğu sırasıyla 2 santim, yani A'dan 2 santim yarıçaplı çember. Sonra B'den 3 santim yarıçaplı çemberimizi çiziyoruz. Burası 3'e 3. C'den 4 santim yarıçaplı çember çiziyor. Yani burası 4'e 4. D'den de 7 santim yarıçaplı bu şekilde bir çember çiziliyor diyor. Çizilen çemberlerden yalnız ikisi aynı kenar üzerinde birbirine teğet olurken diğer iki çember arasındaki en kısa uzaklık x santim oluyor diyor. Buradaki iki çember birbirine teğet olursa, yani bunun yarıçapı 2, bunun yarıçapı 7, 2 ile 7'nin toplamı ne olacaktı? 9. O zaman bu uzunluk da nedir? 9 olacaktır. 9 olması için 3, 4 daha 7. O zaman bu iki çember arasındaki uzaklık ne olabilir? 2 santim olabilir diyoruz. Yani x 2 değerini alabilir. Bir de arkadaşlar eğer ki bu iki çember birbirine teğetse, bu şekilde düşünürsek, yani burası 4, burası 7. O zaman bir kenar ne olacaktı? Karenin bir kenarı 11. O zaman burası da 11 olacaktı. Burası 2, burası 3, 5'ti. 11 olması için buradaki uzunluk kaç? 6 olabilir. Yani bir de x eşittir 6 değerini alabilir. X'in alabileceği değerler toplamı kaç santimdir diyor. X'in alacağı değerler toplamı 8 santimdir diyoruz. 37. soru aşağıdaki şekilde A 4'e eksi 2 noktasından geçen ve eğimi 2 olan D doğrusu 1'e 2 merkezi çembere C noktasından teğettir diyor. Öncelikle A noktasından geçen ve eğimi 2 olan doğrunun denklemini yazacağız. Ne olacaktı? Değişken x'e noktası alıyoruz. Eğimi yazıyorum. Eğim y'ler farkı, yani y artı 2 böyle x'ler farkı x eksi 4 neye eşittir? Eğim 2 eşittir diyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman y artı 2 eşittir ne olacaktır? 2x eksi 8 olacaktır. Artı 2'yi de diğer tarafa attığımız zaman y eşittir 2x eksi 10 doğrusu olacaktır. Doğrunun denklemini bulduk. Şimdi dikkat edersek bu doğrumuz çembere teğettir. Doğru çembere teğetse ne olacaktır? Tek kökü vardır. Yani tek kök C noktasındadır. Tek kökünü bulmak için öncelikle çemberimizin yarıçapı da R diyelim. Çember denklemi nedir peki? X eksi 1'in karesi diyoruz. Artı y eksi 2'nin karesi.
Neye eşittir? R kare eşittir. Ne yapıyoruz? Bu doğruya alıyorum. Çember denklemde yerine yazıyorum. Yani y gördüğüm yere biz 2x eksi 10'u yazarsak ne olacaktır? X eksi 1'in karesi artı 2x eksi 10 eksi 2'den ne olacaktır? 2x eksi 12 olacaktır. Karesi eşittir r kare olacaktır. Bunu düzenlersek ne olacaktır? Peki buradan x kare, buradan 4x kare, yani 5x kare olacaktır. Buradan eksi 2x olacaktır. Buradan da eksi 48x toplam ne olacaktır? Eksi 50x olacaktır. 12'nin karesi 144, 1'in karesi 1, yani 145 olacaktır. R kareyi de bu tarafa atarsak eksi r kare eşittir 0 olacaktır. Bu doğru çembere bir noktada teğet olduğu için doğru çemberi bir noktada kesecektir. Yani tek kök vardır. Tek kök olması için de biz önce ne yapıyoruz? Her tarafı 5'e bölüyoruz. Yani x kare diyoruz. 5'e böldüğümüz zaman eksi 10x olacaktır. 5'e böldüğümüz zaman burası da 145 eksi r kare bölü 5 olacaktır. Tek kök vardı. O zaman tam kare ifadesi olması lazım. Tam kare içinde biz x eksi 5'in karesini aldığımız zaman tam kareyi verecektir. O zaman x eksi 5'in karesi de x kare eksi 10x artı 25 olacaktır. Yani buradaki ifade o zaman 25 olursa bir tam kare, yani tek kök olacaktır. Dolayısıyla 145 eksi r kare bölü 5 neye eşit olacaktır? 25'e eşittir diyoruz. Buradan düzenlemesini yaparsak ne olur? 145 eksi r kare eşittir diyoruz. 25 çarpı 5'ten 125. Buradan r kare eşittir 20'dir diyoruz. Peki r kare 20 ise çemberimizi yazalım. Ne olacaktır? Çember denklemimiz x eksi 1'in karesi olacaktır. Artı nedir? Y eksi 2'nin karesi eşittir r kare, yani 20'ye eşittir diyoruz. Şimdi soruda diyor ki bu çemberin diyor x ekseni kestiği noktalar arasındaki uzaklık kaç birim olur diyor. Çemberin x ekseni kestiği noktaları bulmak için çember denkleminde y gördüğümüz yere 0 yazıyoruz. Y'ye 0 yazarsa ne olacaktır? X eksi 1'in karesi eşit olacaktır. Buradan 2'nin karesi 4'ü diğer tarafa atıyoruz. 16 olacaktır. Buradan x eksi 1 eşittir 1 4 olabilir. Bir de x eksi 1 eşittir eksi 4 olabilir. X eksi 1 4'ten x eşittir 5. Buradan da x eşittir ne olacaktır? Eksi 3'tür diyoruz. X ekseni kestiği noktalar arası uzaklık ne olacaktır? 5 ile eksi 3 arasındaki uzaklık 8 santimdir diyoruz. Cevap D şıkkıdır diyoruz. 38. soru. Aşağıda taban çapının uzunluğu yükseklik uzunluğuna eşit olan bir dik silindir kabın diyor.
Yükseklik taban çapına eşitmiş. Taban çap 2R dersek o zaman yükseklik de ne olacaktır? 2R olacaktır. Bir kabın içinde sap uzunluğu 30 santim ve hazne bölümü yarıçapı 6 santim olan. Sap uzunluğu burası 30. Hazne bölümünde yarıçapı da nedir? 6 santim olan yarım küre biçimindeki kepçenin durumu verilmiştir diyor. Burada yarım küremiz var. 6 ise burası da nedir? 6'ya, burası da ne olacaktır? 6. Diyor ki kepçenin ağzı silindir tabanına paralel diyor. Ağzı silindir tabanına paralel ve silindir tabanına değdiği nokta çap doğrusunun üzerindedir. Yani burası şöyle çap doğrusunun üzerindedir diyor. Buna göre boş silindir kap en az kaç kepçe su ile dolabilir diyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Biz burasını şöyle çizersek çap uzunluk 2R'ydi. Burası 6 6 12 ise o zaman bu uzunluk ne olacaktır? 2R eksi 12 olacaktır. Şöyle maviyle yazalım. Buradaki uzunluk 2R eksi 12 olacaktır. Peki burası 6 ise burası da nedir? 6'dır. O zaman buradaki yükseklik ne olacaktır? Burası da 2R eksi 6 olacaktır. Burası da nedir? Dik. Dikkat edersek bu uzunluk 2R eksi 12. Bu uzunluk 2R eksi 6. Bu uzunluk da 30. Bu hangi özel üçgene uyacaktır? 18, 24, 30 özel üçgenine uyacaktır. Yani 2R'ye 30 yazarsa 30 eksi 6 burası 24 olur. 2R'ye 30 yazarsa 30 eksi 12 burası 18 olur. Ne oldu? 18, 24, 30 özel üçgeni sağlar diyoruz. O ne oldu? Silindirimizin yüksekliği 30 santim oldu. Çap da 30. Bir silindir çizersek şöyle silindirimizin yarıçapı çap uzunluğu 30'tu. Yarıçap ne olacaktır? 15. Yükseklikte ne? 30. Biz bu silindirin hacmi nedir? Pi r kare diyoruz. Pi çarpı 15'in karesi çarpı yükseklik ne? 30 eşit olacaktır. Bu kepçeyle diyor, yani küreyle kaç kepçe su ile dolabilir diyor. Kepçenin hacmini yazarsak kürenin hacmi yarım küre olduğu için 2 bölü 3 diyoruz. Pi r küp olacaktır. Yani 6'nın küpü olacaktır. Kaç kepçe? X kepçe olsun çarpı x ne olacaktır? Buna eşit olacaktır. Buradaki ifadeyi yazdığımız zaman burada x değeri 46 nokta küsür, yani 46.8 gibi bir değer alıyor arkadaşlar. Buradan da 46.8'ten büyük 47 değerini alacaktır. Cevap C şıkkıdır diyoruz. 39. soru. Yukarıda verilen dik dairesel konuyla taban düzlemleri birbirine paralel olacak şekilde aşağıdaki gibi iç içe yerleştiriliyor diyor.
Kırmızı koninin taban çevresinin tamamı mavi koninin yan yüzeyinde olduğuna göre konilerin tepe noktaları arasındaki uzaklık x kaç santim olur diyor. Öncelikle mavi konumuza baktığımız zaman mavi konumuzun yüksekliği kaç santim? 9 santim. Burada yükseklik 9. Yarıçapta ne? Çapta 8 ise yarıçapta ne olacaktır? 4 olacaktır diyoruz. Burası 4. Peki kırmızı konide de taban yarıçap 2. 2'ye 2, yükseklikte ne? 7 oluyor. Buradaki kırmızı konuda burada yarıçapı nedir? 2. Yükseklikte kaç? 7 oluyor diyor. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar burada bir benzerlik oran var. 2 bölü 4, 1 bölü 2 oranımız var. O zaman bu uzunluklar ne olacaktır? Eşit olacaktır. Mavi koninin yüksekliği 9'tu. 9 burada 2'ye bölünecektir. Yani 4,5'a 4,5 olacaktır. Kırmızı konunun yüksekliği 7'dir. Buradaki yüksekliğin 7 olması için de buraya ne kalacaktır? 2,5 kalacaktır diyoruz. Ne oldu? Burada x uzunluğu 4,5, 4,5, 9 artı 2,5'dan cevap 11,5'tur diyoruz. 40. soru. Dik koordinat düzleminde x artı 3 y eksi 12 eşittir 0 doğrusu üzerinde verilen bir x y noktasını diyor. Önce biz x'e 0 değerini yazarsak y 4 olacaktır. Y'ye 0 değerini yazarsak x 12 olacaktır. Analitik düzlemde ne olacaktır? X'i 12'de olacak. Y'yi de nedir? 4'te olacak şekilde bir doğru çiziyoruz. Bu doğrumuzu çizdik. Doğrunun üzerine K, X, Y noktasının diyor. Burada K, X, Y noktası aldık. X, Y noktasının X eksene göre simetri diyor. Ne yapıyorum? X eksene göre simetrini alıyoruz. Nedir? Eşit miktar aşağıya iniyoruz. Burası L noktası olsun. Bu uzunluklar nedir? Eşit. X, Y noktasının orijin etrafında saat yönü tersinde 90 derece döndürülmesiyle diyor. Ne yapıyoruz? Orijin etrafında saat yönü tersinde 90 derece döndürdüğümüz zaman yine K noktası elde ediliyor. Yani L noktası dönüp K'ya geliyormuş. Burada ne olacaktı? Burada kaç derece dönüyor? 90 derece. Bu da ikizkenar dik üçgen olursa yani 45 45 olacaktır. Yani ben buraya x dersek burası da nedir? X. Ne oldu burada? Y eşittir x olacaktır diyoruz. Peki y ile x birbirine eşitse ne olur? Y gördüğümüz yere x yazarsak yani 4x eşittir 12 olacaktır. X eşittir 3. Aynı şekilde y eşittir 3 olacaktır. Verilen doğrulardan hangisi K noktasından geçer? K noktası 3'e 3 noktasıydı. X'e 3, Y'ye 3 değerini yazarsak cevap nedir? 5 şıkkını sağlayacaktır diyoruz.